Anayasa Mahkemesi geçtiğimiz günlerde resmi gazetede yayımlanan bir kararla birlikte 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun disiplin cezalarına ilişkin bir hükmü iptal etti. Değerli arkadaşlar, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 127. maddesinde disiplin cezalarına ilişkin zaman aşımı süreleri düzenlenmiş durumda. Burada soruşturma zaman aşımı, kovuşturma zaman aşımı ve nihai olarak bir fiilin işlendiği tarihten itibaren ceza zaman aşımına yer verilmiş durumda. Bu konu Anayasa Mahkemesi'nin önüne gitti ve Anayasa Mahkemesi 2 yıllık zaman aşımı süresini iki menfaat yönünden ele aldı. Disiplinsizlik gösteren bir devlet memurunun cezasız kalmamasıyla bir kişinin uzun süreler boyunca ceza tehdidi altında yaşaması arasındaki hak menfaatini değerlendirdi ve mevcut düzenlemenin mahkemeye taşınmış disiplin cezalarından sonra yeniden verilecek bir disiplin cezası yönünden süre kısıtlamasına tabi olmadığı veyahut da burada farklı bir yoruma yer verildiği hususu sebebiyle bir belirsizlik taşıdığını, bu sebeple de 9 ay sonra yürürlüğe girmek üzere iptal ettiğini ifade etti. Arkadaşlar, bahsettiğim konu hukuki olarak hukukçular arasında dahi çok fazla tartışma içeren ve net bir görüşün olmadığı bir konu olmakla birlikte kişisel olarak kınama cezası yönünden verilen bu iptal kararı sebebiyle kendi sicil geçmişinizde bir cezalandırma varsa veyahut da uzun süreler boyunca cezalandırılmayı bekliyorsanız bu konuyu kişisel olarak gündeme almanızda fayda görüyoruz.